Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda inceleyeceğimiz konu ekran kartı fiyatları dünyada düşmeye devam ederken ülkemizde durumlar ne alemde? Bu konuyu bir de benden dinleyin tüm gerçekleriyle. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, koronavirüsün etkisiyle birlikte gelen önlemlerden dolayı tüm dünyada çip üretimi durma noktasına gelmişti. Bunun sonucunda da bilgisayar bileşenlerin de içinde olduğu pek çok ürün ve sektöre çip sıkıntısı yaşanmış, üretim aksamıştı. Bu ürünlerden birisi de elbette ekran kartıydı. Hem kripto para madencilerin hem de çip krizinin etkisiyle ekran kartlarının satışta olan stokları uzunca bir süre sıfırlanmıştı. Ekran kartı stokları için canlı takip platformları açılmış. Bir önceki ekran kartı stokları hakkında yaptığım videoda paylaştığım zaten biliyorsunuz. Stok gelmesiyle kartlar saniyeler içinde tükenmişti. İşin kötü yanı arzın talebi karşılayamamasıyla ekran kartı fiyatları da liste fiyatlarının %50'den fazla oranda üzerinde çıkmıştı. Fakat en sonunda birkaç haftadır bu konuyla ilgili iyi haberler gelmeye başladı. Fakat ülkemiz için bu durum üzülerek söylüyorum geçerli değil. Birçok YouTube kanalı makale yazan ne kadar iyimser olmaya çalışsa da aslında hiç umduğumuz gibi olumlu haberler yok arkadaşlar. Malum sinsice yükselen dolar kuru, kur korumalı vadeli mevduat hesabı yüzünden karşılıksız basılan paralar ülkemizde enflasyonu sürekli yukarı taşıyor. Aydan aya %10 %15 arasında enflasyonla mücadele ediyoruz. Paramız sürekli eriyor. Salatalık domatesin kilosu bile 5-6 kat artmışken dışa bağımlılığın üst seviye olduğu ekran kartı ve o kartı oluşturan komponentlerin düşmesini beklemek deveye hendek atlatmaktan daha zor. Şimdi örnek verelim. Örneğin Nvidia'nın en baba ekran kartlarından olan RTX 3090 Şubat ayında 2609 dolardan satılırken bu fiyat globalde geçen ay içinde 1837 dolarlara kadar geriledi. Peki ülkemizde Akakçe'den en uygun RTX 3090'a baktığımda şu dakika itibariyle 35.499 TL. Bu meblağ dolar karşılığında ise 2411 dolar. Sizce düştü mü? Bence hayır. Sadece çok az düşüşler görsek de bunlar kaymaktan verilen indirimler arkadaşlar. Yani anlatacağım, ülkemizde kurdaki yükselişler ve enflasyon olayı olduğu sürece düşüş beklemek gerçekten hayal arkadaşlar. Çünkü kazandığımız, birikim yaptığımız paralar satın alma hayali kurduğumuz ürünlerin fiyat artışına ayak uyduramıyor. Yani örneğin 2 TL birikim yapıyoruz, 6 TL zam yiyoruz. Son olarak enflasyon ve döviz kurundaki beklentiler göz önüne alındığında yakın zamanda indirim yaşanması için ne yazık ki bir mucize olması gerekiyor dostlarım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu gibi benzer videolar ve tavsiye ürünler hakkında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
It's all about humanity.
Kalın sağlıcakla.
About human. All about. It's all about humanity.